Taraftan sonra sonucu göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. elli dakika bekledik. Görüyorsunuz. Bütün güneş yanıkları çıkıyor. Ama solumayın. Çok kötü kokusu var. Evet arkadaşlar, pasta olayına geçtik. Kaputumuzun sağ tarafı yapıldı. Parlaklığı görebiliyorsunuz. Sol taraftaki matlığa bakın. Şöyle karşıdan çekeyim iyice. Belli olsun. Bakın. Bu taraf yapıldı. Bu taraf daha yapılmadı arkadaşlar. İşlem bittikten sonra hepsini tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar. Sabah başladığımız Mercedes marka aracımızın pasta, cila ve seramik işlemleri bitti. Komple bütün camlar dahil işlemlerini bitirdik arkadaşlar. Sabah cam tavanı görmüştünüz, güneş yanığı vardı. Şu an tertemiz arkadaşlar. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Kazası belasız binmeyi nasip etsin Allah. Yerimiz Kırıkkale Eski Sanayi'de arkadaşlar. Ulaşabilirsiniz. Hepinize.